Hazırız dedi. Yapılan son çağrı sonrası umuyoruz, diliyoruz, istiyoruz bu çağrıya kulak verilir ve örgüt tıpkı kendi liderinin talep ettiği gibi kongreyi toplar, kendini feshetme ve silahları bırakma kararı alır. Bunu yaparsa hem Irak'ta hem Türkiye'de hem Suriye'de hem Kürtler hem de bölge halkları gerçekten büyük istifade eder. Bir terör unsuru kendisini başka bir yapıya dönüştürmüş olur. Şimdi şunu anlaması lazım örgütün. Hem Irak hem Suriye hem Türkiye. Bizler silahsız bütün duruşları kabullenmeye hazırız. Ama bir silahlı terör tedhişi ortada olduğu zaman kimse buna müsaade edemez. Bakan Fidan silahsızlanma konusunda yakında bir gelişme beklediğini de sözlerine ekledi.
Ayrıca Bakan Fidan'ın gündeminde İsrail ve Suriye konuları da vardı. Bakan Fidan, İsrail'in Suriye'de niyet okumalarında bulunarak adımlar attığını ifade etti. Suriye'de gerçekleşen Alevi katliamına da değindi Fidan. Sivil, ölüm, sivil ölümlerin yaşandığını kabul etti ancak bunlar Baas rejimi kalıntılarının provokasyonu sonucu gerçekleşti dedi.
Irak merkezli U T V televizyonuna konuşan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'deki gelişmelere ve İsrail'in bölgedeki adımlarına dair değerlendirmelerde bulundu. İsrail'in bölgeye dair provokasyon politikaları izlediğini savunan Fidan, bunun kendi güvenliğinin yararına olmadığını vurguladı. İsrail'in Suriye'de şu anda izlediği politika bir provokasyon politikası. Kendi güvenliğine de hizmet eden bir politika değil açıkçası. Stratejik ve güvenlik değerlendirmesiyle söylüyorum. Yani taktik düzeyde bazı şeyleri hallediyor olması, stratejik düzlemde kendisi için yarattığı daha büyük tehdidi değiştirmiyor. Böyle bir realite var ama şu an İsrail'deki zihin başka türlü çalışıyor.
İsrail tabii bu konuda niyet okumaları yapıyor.
بالطبع إسرائيل هنا.
Yani İsrail'in hani
İsrail'in niyet okumaları yaparak adım attığını ifade eden Fidan, bu tutumun ters tepecek bir politika olduğunu vurguladı. Bence İsrail kendisiyle ilgili bir güvenlik sorunu algılıyorsa, bir devletin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne bağımsız saygı duyacak şekilde bununla ilgili parametreleri söylemeli. Aksi takdirde ben niyet okudum, şimdi değil ama belki on beş yıl sonra bunlar bana tehdit olurlar. Ben o zaman gidip oraları işgal edeyim, buradan da böyle yapayım. O zaman bir başkası da gelir sana bunu yapar. Dolayısıyla bence bunu profesyonel bir şekilde halletmek gerekiyor. İsrail'in burada daha sorumlu davranması önemli. İşgal politikası tamamıyla İsrail'in güvenliğine olmayan bir politika, ters tepecek bir politika, Suriye'yi daha da istikrarsızlaştırma yapısı olan bir politika. Suriye'de rejim değiştikten sonra özellikle ülkenin kıyı kesimlerindeki Alevilere yönelik gerçekleşen katliamlara da değinen Dışişleri Bakanı Fidan, sivillerin öldürüldüğünü kabul etti ancak bazı kalıntıları provoke ettiği iddiasında bulundu. Yakın tarihte Beşar Esad'ın yanlış politikalarından dolayı ortaya çıkmış bir Sünni Nusayri gerilimi var, bir tansiyon var.
Ama Allah'a çok şükür sekiz Aralık'tan sonra Şam'da iktidara gelen yönetim bu konuda çok bilgiliydi ve hiçbir provokasyona müsaade etmedi. Ama baktık ki eski rejimden kalanlar halk arasında bulunan bu gerginliği bir çatışmaya dönüştürmek için bir provokasyon zeminini devlet organlarından, Sayın Şara ve arkadaşlarından göremeyince kendileri ortaya çıkardılar. Şimdi bu provokasyon fitilini ateşleyince toplumsal karşılıklı gerginlik ve bazı istenmeyen olaylar oldu ve sivil katliamlarını biz tabii ki kınıyoruz. Fidan, Şam yönetiminin olaylar sırasında taraf tutmadığını da öne sürdü.
Beyaz Saray'da görüşen A B D Başkanı Donald Trump'la İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ardından düzenledikleri basın toplantısında Türkiye'ye değindiler. Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la iyi ilişkilere sahip olduğunu ifade ederken Netanyahu, Türkiye'nin Suriye'yi üs olarak kullanmasını istemiyoruz dedi.
A B D Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu Beyaz Saray'da ağırladı. Görüşmede Türkiye, Suriye ve İran gündemleri ele alındı. İsrail ile Türkiye arasında yaşanan gerilime değinen Netanyahu, Türkiye ile çatışmadan kaçındıklarını ve Trump'ın arabuluculuğuna güvendiklerini ifade etti. Türkiye ile kötüleşen komşuluk ilişkilerimiz var ve Suriye'nin Türkiye dahil hiç kimse tarafından İsrail'e saldırmak için bir üs olarak kullanılmasını istemiyoruz. Türkiye A B D ile çok iyi ilişkileri olan bir ülke. Bu anlaşmazlıktan nasıl kaçınabileceğimizi çeşitli şekillerde tartıştık. Trump'tan daha iyi bir orta yol bulucu olamayacağını düşünüyorum.
Great relations with a man named Erdogan. Have you heard of him?
Bir gazetecinin Türkiye'ye dair sorusunu cevaplayan A B D Başkanı Trump da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çok iyi ilişkilerinin olduğunu vurguladı. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ve Suriye'de Baas rejiminin devrilmesinden bahsederek o sert bir adam, çok zeki, kimsenin yapamadığı bir şeyi yaptı dedi. Erdoğan adında bir adamla çok iyi ilişkilerim var. Basının Erdoğan'ı sevmeme kızdığını biliyorum. Ama ben seviyorum. O da beni seviyor ve hiçbir sorunumuz olmadı. Erdoğan çok güçlü ve zeki bir adam. Suriye'de başka kimsenin yapamadığı bir şeyi yaptı. Hakkını vermek lazım. Erdoğan'a tebrikler. iki bin yıldır kimsenin yapamadığını yaptınız. Suriye'yi aldınız dedim. O da bana hayır ben değildim dedi. Ben de evet evet siz dedim. A B D Başkanı daha sonra İsrail Başbakanı Netanyahu'ya dönerek Türkiye ile yaşadığınız herhangi bir sorunu makul olduğunuz sürece çözebileceğimi düşünüyorum. Ama makul olmak zorundasınız dedi. Öte yandan Trump İran konusuna da değindi. Tahran ile nükleer müzakerelerin yürütüldüğünü ifade eden A B D Başkanı hafta sonu yine toplanacaklarını belirtti. İran ile doğrudan görüşmeler yapıyoruz. Cumartesi günü devam edecek. Çok büyük bir toplantımız var ve neler olabileceğini göreceğiz. Sanırım herkes bir anlaşma yapmanın bariz olanı yapmaya tercih edileceği konusunda hemfikir. Umarım bu görüşmeler başarılı olur. Başarılı olmalarının İran'ın yararına olacağını düşünüyorum. Bunun gerçekleşeceğini umuyoruz.
İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından yapılan protesto eylemleri ve sosyal medya paylaşımları nedeniyle tutuklanan beş genç tahliye edildi. Tutuklu öğrenciler hakkında siyasi yasak isteniyor.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı ve İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun on dokuz Mart'ta gözaltına alınmasının ardından yaptıkları sosyal medya paylaşımları ve katıldıkları protesto eylemleri nedeniyle tutuklanan beş öğrenci tahliye oldu. Silivri'deki Marmara Cezaevinden tahliye olan öğrencilerden Süleyman Akın yaptığı açıklamada diğer tutuklu gençleri hatırlattı. Akın, geride onlarca arkadaşımız var. Hepsini mücadeleyle alacağımıza inanıyoruz. Herkesi bu mücadeleyi sahiplenmeye çağırıyoruz dedi. Öte yandan Sözcü'den Saygı Öztürk, on beş Mart'ta tutuklanan yüz otuz dokuz öğrenci için iddianamenin hazırlandığını yazdı. Öztürk yazısında öğrenciler hakkında siyasi yasak istendiğini kaydetti. Siyasi yasak istenenler arasında her şey çok güzel olacak sloganıyla tanınan ve geçtiğimiz gün C H P kongresinde parti meclisi üyesi olan Berkay Gezgin de var. İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyonların ardından İstanbul ve yurdun çeşitli noktalarında protesto eylemi düzenlenmişti.
C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik yarın saat yirmi otuzda Şişli Belediyesi önünde miting düzenleneceğini duyurdu. Söz konusu miting C H P'nin her çarşamba günü İstanbul'un bir ilçesinde miting kararı kapsamında yapılacak ilk miting olacak.
C H P her çarşamba günü İstanbul'un bir ilçesinde miting kararı kapsamında ilk mitingini yarın Şişli Belediyesi önünde düzenleyecek. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik sosyal medya hesabından mitinge ilişkin duyuru yaptı. Duyuruda milletimiz iradesine ve helal oylarıyla seçtiği başkanlarına sahip çıkıyor sözlerine yer verildi. Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan süreçte önce Saraçhane'de peş peşe mitingler düzenlemiş, ardından yirmi dokuz Mart'ta Maltepe'de miting düzenlemişti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de partisinin yirmi birinci olağanüstü kurultayında her çarşamba İstanbul'un bir ilçesinde miting düzenleyeceklerini duyurmuştu.
Sayın Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
C H P Şişli İlçe Örgütü İ B B'ye yönelik başlatılan kent uzlaşısı soruşturması kapsamında kayyum atanan Şişli Belediyesi önünde açıklama yaptı. Şişli Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Resul Emrah Şahan'ın mesajı okundu.
İlçemiz Şişli'nin değil, halkımızın iradesine sahip çıkmak için toplandık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik kent uzlaşısı soruşturması kapsamında seçilmiş Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan'ın yerine kayyum atanmıştı.
Yıldıramazsınız, yıldıramayacaksınız.
Şişli Belediyesi C H P Meclis Grubu tarafından grup toplantısı gerçekleştirildi.
Belediye önünde bir araya gelen Cumhuriyet Halk Partililer hem kayyıma tepki gösterdi hem de Resul Emrah Şahan'ın mesajını okudular.
Yurttaşlarımız, bugün burada
Belediye önündeki açıklamayı Cumhuriyet Halk Partisi Şişli İlçe Başkanı Tamer Özcanlı gerçekleştirdi. Özcanlı, Şişli halkının iradesi için bir arada olduklarını belirtti.
Şişli'den yükselen bu sesin yalnızca yerel bir itiraz değil, Türkiye'de halk iradesine karşı kurulan vesayet düzenine karşı açık bir meydan okuma olduğunu ilan etmek için bir aradayız.
Tamer Özcanlı, Resul Emrah Şahan'ın hukuki dayanağı olmadan tutuklu olduğunu ileri sürdü.
otuz bir Mart'ta Şişli halkının rekor oyuyla seçtiği belediye başkanımız Resul Emrah Şahan, hukuki dayanaktan yoksun bir biçimde tutuklu bulunmaktadır.
Özcanlı, Şişli kayyımının çalışanlara mobbing uyguladığını da söyledi.
Şişli Belediyesi'nde kayyumun göreve geldiğinden beri belediye personeline sistematik bir mobbing uyguladığını, korku ve baskı ortamı yaratılmaya çalışıldığını biliyoruz.
Açıklama ardından Şişli Belediye Meclis Üyesi Can Değerbala, yerine kayyım atanan seçilmiş başkan Resul Emrah Şahan'ın mektubunu okudu.
Bizim asıl meclisimiz halk. Kendimiz emanet ettiğimiz yer ise milletimizin vicdanıdır. Her bir Şişli'ye yemin olsun ki kayyum gidene kadar meclis üyesi arkadaşlarımla, siz gençlerle, aydınlık yarınlar için umut besleyen tüm Şişlilerle tutsak olsam da çok çalışacağım.
Şişli Belediyesi'ne yönelik operasyonun ardından on dokuz Mart'tan itibaren kent lokantaları kapalıydı sevgili izleyenler ve tekrar açıldı. Lokanta önünde yurttaşlar uzun kuyruklar oluşturdu.
on dokuz Mart'tan bu yana kapalı olan Şişli kent lokantaları yeniden açıldı. Şişli Belediyesi'ne yönelik kent uzlaşısı soruşturması kapsamında Şişli'nin seçilmiş belediye başkanı yerine kayyum atanmıştı. Kayyımın kent lokantalarını kapattığı iddia edilmişti. Tedarik eksikliği sebebiyle kapatıldığı açıklanan kent lokantaları kapılarını yeniden açtı. Açılan kent lokantası önünde yurttaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Lokanta yurttaşlar tarafından açıldı.
Madenlerimizi kaptırdık, ormanlarımızı kaptırdık ama kent lokantamızı geri aldık. Onları da kazanacağız.
Lokanta önündeki yurttaşlar açılmadı, açtırdık ifadelerini kullandı.
Vallahi kent lokantası açılmadı, açtırdık. kırk lira deyip de kırk lirayı bile önemsiyorlar.
E, cüzi bir rakamla yemek, dört çeşit yemek yiyorlar. Mahalle için ihtiyaçtı. Bu ihtiyaçların bırak kapanmasını, artmasını istiyoruz.
Kent lokantalarının temel hakkı olduğunu söyleyen yurttaşlar kayyıma da tepkili.
Kent lokantası bizim temel hakkımızdı. Kayyumun atanmasıyla beraber kent lokantası da kapa- kapalıydı ve bu kapalılık devam etti. Bahane de tedarik sorunuydu ama o sırada halk buraya sofrasını kurdu ve bir tedarik sorunu yaşamadan günlerce biz yüzlerce kişilik çorbayı burada dağıtmayı başarabildik. O yüzden bunların hepsi bir bahaneydi ve halkın direnişi sayesinde de her gün bu kent lokantasının önünde toplanması sayesinde de şimdi kent lokantamızı kazandık.
Şişli'nin seçilmiş belediye başkanı Resul Emrah Şahan, kent lokantalarının yeniden açılmasıyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Şahan mesajında kent lokantaları bir lütuf değil, halkın hakkıdır. Bu hakka sahip çıkan herkese yürekten selam olsun dedi. Yeniden açılan kent lokantalarında üç öğün yemeğin ücretini Resul Emrah Şahan'ın cebinden ödediği açıklandı. İstanbul'da yurttaşların uzun kuyruklar oluşturduğu kent lokantaları bir süredir siyasetin gündeminde. İ B B'ye yönelik soruşturmalar ardından tekrar gündeme gelen kent lokantalarına ucuz menüsü nedeniyle dar gelirli yurttaşlar büyük ilgi gösteriyor.
AK Parti M Y K'sı Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Toplantının ardından parti sözcüsü Ömer Çelik açıklamalarda bulundu. Çelik, terörsüz Türkiye konusunda yeni bir aşamaya gelindiğini belirtti. Bu hafta içinde parti ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşeceğini söyledi.
Sayın Bahçeli'nin bu değerlendirmeleri ve bu uyarıları o iyileşme sürecinde bile bu konuda en yakın şekilde e, takip etmeleri, bu konuya Cumhur İttifakı olarak verdiğimiz önemin, bu konunun başarıya ulaşması için ortaya koyduğumuz hassasiyetin yeni bir e, zirvesi olarak kayda geçmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız da bugünkü M Y K açış konuşmalarında terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için yapılması gerekenler konusunda devlet kurumlarının senkronize bir şekilde çalıştığını, senkronize bir şekilde faaliyet yürüttüğünü ve siyasi açıdan da bu hassasiyetlerin aynı şekilde gözetilmesi gerektiğini ifade etmişlerdir. Bu sürecin başarıya ulaşması için yeni aşamaları hep beraber göreceğiz ve takip edeceğiz. AK Parti Genel Merkezi olarak da bizim siyasi ajandamızın en üst sıralarında yer alan bir konudur ve bu şekilde biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize dönük olarak junta yönetimi ifadesinin kullanılması aslında bir kere daha Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminden seçilmiş iradeye saygısızlığın, millet iradesiyle kavgalı olmanın, demokrasiye saygısızlığın bir neticesi olarak ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı junta başı gibisinden bir ifadenin kullanılmış olmasının hukuki karşılığı da Partimiz tarafından muhakkak surette verilecektir. Sayın Cumhurbaşkanımız takdirleriyle bu görüşme talebine olumlu cevap vereceğini iletmişti ve e, DEM Parti'den de görüşme talebi geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız kendi takdirleriyle uygun gördükleri bir gün içerisinde, bu hafta içerisinde bu görüşmeye bir e, randevu ayarlanacaktır.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli'nin açıklamalarıyla devam edelim. İktidarın yirmi yedi Şubat'tan bugüne kadar adeta bir donma hali yaşadığını söyledi Temelli. İktidara ipe un sermeye son verin diye seslendi.
Demokratik toplumun gereği neyse o konuda da meclis hazırdır.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Temelli, yirmi yedi Şubat'tan bugüne kadar adeta bir donma hali yaşandığını söyleyerek iktidara ipe un sermeye son verin diye seslendi.
Peki kongreyi nasıl yapacaklar? Kongrenin nasıl yapılacağına dair hiçbir adım yok. Güvenliği, hukuku, kongrenin yapılma koşullarının konuşulması, o kongreye Sayın Öcalan'ın nasıl katılacağı, hangi iletişimle orada bulunacağı, kongreyi nasıl çağıracağı, kongrede o kararların alınmasının nasıl gerçekleşeceği, bunlarla ilgili hiçbir şey konuşulmuyor. Sürekli silahlar bırakılsın. Nasıl bırakacaklar silahları? Dolayısıyla bu silah bırakma meselesinin aslında oyalamanın bir mottosu olduğunu, bir görünen kısmı olduğunu, arkasında büyük bir oyalamanın olduğunu artık herkes tanıklık ediyor. Bu oyalamaya son verin. İpe un sermeye son verin.
Grup Başkan Vekili Temelli, iktidarı barış adımını atmaya davet etti.
Demokratik toplumun gereği neyse o konuda da meclis hazırdır. Meclis bir uzlaşı zemininde buluşmaya hazırdır. Komisyon kurmaya hazırdır. Müzakereleri geliştirmeye hazırdır. Partimiz, heyetimiz bu konuda bugüne kadar yoğun çalışmalarını sürdürdü. Bugünden sonra da sürdürmeye devam edecek.
Sezai Temelli, on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyon ve sonrasına dair de konuştu.
on dokuz Mart aslında yeni bir zirve yaptı siyasi kriz konusunda. on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik, Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyonla beraber şunu anladık ki Türkiye'de siyaset özgürlükler yoluyla bir güzergah belirlemek yerine iktidar marifetiyle tüm özgürlükleri yok eden bir yerden bir yol belirlemeye çalışıyor.
DEM Parti Kadın Meclisi Sözcüsü Halide Türkoğlu kadın gazetecilerle bir araya geldi. Çözüm sürecine ilişkin genel bilgilendirme yaptıktan sonra gazetecilerin sorularını yanıtlayan Türkoğlu, barış ve çözüm süreçleri erkek egemen siyasete bırakılamayacak kadar önemli dedi.
Ekim iki bin yirmi dörtte Kürt sorununun demokratik çözümüne ilişkin çağrılarla başlayan süreç yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Abdullah Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısıyla hız kazanmıştı. Ancak siyasetçiler tarafından hızla yol alınacağı yönünde beyanlar sunulsa da sürece ilişkin gelişmelerin yavaşlaması süreç tıkandı mı sorularını gündeme getirmişti. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Kadın Meclisi Sözcüsü Halide Türkoğlu da İstanbul'da kadın gazetecilerle bir araya gelerek sürece ilişkin genel bilgilendirme yaptı. Gazetecilerin sürece ilişkin sorularını yanıtladı.
E, ve bütün o birikimlerin bir
DEM Parti Kadın Meclisi Sözcüsü Türkoğlu, mecliste grubu bulunan diğer siyasi partilerin kadın temsilcileriyle bir araya geldiklerinde sürecin Bahçeli ve Erdoğan tarafından yürütülmesini önemli gördüklerini, meclisteki kutuplaştırıcı dil ve siyasetten rahatsız olduklarını belirttiklerini ifade etti.
grubu e, burada aslında o farkındalık
Demokratik siyasette kadınların özne olması gerektiğini belirten Halide Türkoğlu, Orta Doğu'daki gelişmeler Türkiye'den bağımsız değil, yirmi birinci yüzyılda yaşanan gelişmeler karşısında kadınlar ve mücadele edenler olarak seyirci kalamayız. Barış ve eşitlik mücadelesinin bu topraklarda örmekle yükümlü olanların başında kadınlar geliyor dedi. Barışın toplumsallaşması için ülke genelinde çeşitli şehirlerde kadınlarla buluşmalar gerçekleştireceklerini de belirten Türkoğlu, önümüzdeki günlerde Ege'de, ardından da Dersim ve Malatya'da kadınlarla bir araya geleceklerini belirtti.
Bu sene dokuzuncusu düzenlenecek olan Filmamed Belgesel Film Festivali için hazırlıklar başladı. Festival, Kökler, Ateşin Etrafında Gerçek Söylenceler sloganıyla düzenlenecek. Festivale ilişkin duyurular verilen resepsiyonla duyuruldu.
Sinema severlerin heyecanla beklediği Filmamed Belgesel Film Festivali bu sene dokuzuncu kez izleyiciyle buluşacak. yirmi altı ile otuz Eylül tarihleri arasında Diyarbakır'da düzenlenecek festivalin ev sahipliğini Orta Doğu Film Akademisi ve Kayapınar Belediyesi üstleniyor. Bu sene yapılacak festivalin teması ise Kökler, Ateşin Etrafında Gerçek Söylenceler. Festivale başvurular da on beş Nisan ile bir Haziran tarihleri arasında yapılacak. Kayapınar Belediyesi'nde bulunan Taşev'de verilen resepsiyonda festivale ilişkin bilgiler verildi.
Bütün toplumsal dinamiklerle kalıcı barışı inşa etmeye yakın olduğumuz bir zaman dilimindeyiz.
Elbette bütün inşa etme süreçlerinde olduğu gibi barışa da kendi köklerimizden alacağımız güçle öreceğiz.
Açıklamada sanat alanına yönelik baskılara da işaret edildi.
FilmAmed Belgesel Film Festivali hakikatin peşinden gidiyor ve sesleri kesilmek istenen sanatçılar, sansürlenen, yasaklanan filmler için bağımsız bir mecra oluyor. FilmAmed, sınırları aşan, yasakları delen, duvarları yıkan filmlerin festivalidir. Gelin hep birlikte umudu ören, hakikatin peşinden yürüyelim.
Orta Doğu Sinema Akademisi'nden Emin İsi, festival hazırlıklarını İlke T V'ye anlattı, festivalin önemine dikkat çekti.
Sürekli hafızasızlaştırılmak istenilen bir yerde ve belgesel de bu hafızayı yaratan, bu hafızayı var eden bir yerde durduğu için biz özellikle FilmAmed'in Belgesel Film Festivali'nin önemli bir yerde buluyoruz. Aslında köklerin temsili o filmin coğrafyayla olan bağı, belgeselin o köklere ulaşma çabası.
İsi, Kürt sinemasının ilerleme kaydettiğini söyledi.
Özellikle teknolojinin biraz daha ulaşılabilir olması, biraz daha sinema araçlarının daha ulaşılabilirlik bir noktaya gelmesi Kürt sinemacıları açısından iyi bir noktaya getirdi. Kürt sineması gittikçe kendini yenileyen, kendine söz söyleme alanı bulabilen bir sinemaya dönüşüyor.
Gelişmeleri aktardık. Bülteni kapatıyoruz. Görüşmek üzere.